Hocam, göz tansiyonumuz olduğu zaman hemen görme kaybı olabiliyor mu?
Göz tansiyonu, bu da çok güzel bir soru. Çünkü göz tansiyonumuz aslında sinsi bir hastalık. Her zaman bundan bahsediyoruz. Neden sinsi? Çünkü hemen görme kaybı yapmadığı için sinsi. Görme kaybı yapsa hemen koşa koşa herkes doktora gider. İşte sinsi bir hastalık. Bunu şöyle anlatıyorum ben hastalarıma en güzel bir şekilde. Balonu şişirdiğimiz zaman basınç nerede olur? Dış çeperde olur. İşte gözümüzün önce görme kaybı yapan şey görme alanı kaybıdır. Yani önce göz küremizin çevresinde bir kayıp oluşur. Çünkü basınç en fazla oraya. En son ise merkezde olur. Artık son dönemde olur. İşte bu yüzden yıllık rutin muayeneler çok önemlidir. Göz tansiyonu en son, yani dıştan daire çizmeye başladığımızda en son noktası görme merkezimizi tutmasıdır. Bu yüzden de rutin muayenelerimiz, göz tansiyonunun tanısının erken konması tedavi için ve körlüğü engellemek için çok çok önemlidir. Çünkü glokom hastalığının tedavisi körlüğü engeller.